Xref komutu dışarıdan referans bir çizim alacağımız zaman kullanılır. Xref şeklinde yazarsanız veya external references şeklinde yazarsanız karşınıza bu şekilde bir ekran çıkacak. Buradan Attach D W G'yi seçiyoruz. Daha sonra buradan Open deyip Attach External Reference ekranı açılıyor burada. Scale dedi, bu alacağımız referans çizimi oranlayacak mıyız, oranlamayacak mıyız? Eğer oranlamak istiyorsak Specify on Screen deyip ekran üzerinden belirli bir oran yapabiliriz veya buradan kendimiz de yazabiliriz. Ben hepsine bir yazdım çünkü alacağım referans çizimin orijinal boyutunda olmasını istiyorum. Dolayısıyla herhangi bir scale işlemi yapılmadan direkt ben o çizimi yerleştireceğim. Insertion point yerleştirme noktası yine aynı şekilde specify on screen diyebilirim veya buradan ben kendi koordinatlarımı yazabilirim. Ben hepsine sıfır noktası yazdım. Origin yazdım yani. Burada path type diye bir şey var. Yani e, dosya konumu. Bunun default ayarı, kendi ana ayarı relative path'tir. Burada daha farklı seçenekler de var. Rotation döndürme. Ekran üzerinden de belirleyebiliriz veya ben buraya bir açı yazarak da alacağım referans çizimi döndürüp o şekilde de yerleştirebilirim. Tabii unit birimimizi de değiştirebiliriz buradan. Evet, bu şekilde. OK dedikten sonra çizimimizi, referans çizimimizi buraya oturtuyor. Ben hemen başka bir tane daha referans çizim oturtayım buraya. Attach D W G diyorum. Bu sefer bir numaralı D W G'ye oturtmak istiyorum. Yine aynı şekilde bir oranlama yapmasın. Orijine otursun. Döndürme yapmasın. OK diyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki farklı referans çizimimi orijine herhangi bir scale veya rotation işlemi yapmadan oturttum. Ve bunlar blok olarak geldi. Bunların ikisi de ayrı bloklar. Burada şöyle bir durum var. Bu referans çizimlerin kaydedildiği belli bir konum var. Eğer bu kaydedilen konum değiştirilirse bu referans çizim siz kendi çiziminizi açtığınız zaman gelmeyebilir. Dolayısıyla bu referans çizimlerin konumunun değişmemesi önemli.
Kendi çizimimizin içine dışarıdan referans çizimi yerleştirdik. Xref komutuyla yerleştirmiş olduğumuz bu referans çizimlerin ben kalıcı olarak kendi çizimimizin içinde yer almasını istiyorum. Bunun için buraya gelip şu an var olan çizimleri görebiliriz ve ben bu yerleştirmiş olduğumuz çizimlerin üzerine gelip diyorum ki bind. Sonra benden bind xref D G N underlay istiyor. Bind type diyor. Burada iki tane seçenek var. Bind dediği layer ve blokların önüne bir ön yazı getiriyor. Eğer insert derseniz de direkt orijinal layer'ların ismiyle alıyor. Şimdi ben bind diyeyim. Evet. Xref ikiye de şöyle yapalım. Insert diyeyim. Evet. Şimdi geliyorum layer'lara. Evet, bind dediğimin önüne ön yazı getirmiş. Xref sıfır sıfır bir getirmiş ve o şekilde layer'ın ismini yazmış. Insert dediğimde ise herhangi bir layer, e, layer'ın önüne herhangi bir yazı getirmemiş. Orijinali neyse o şekilde dir-, direkt layer'ı almış. Bind ile insert arasındaki fark da budur. Xref ile ilgili şöyle bir durum var. Şimdi ben Xref yazıp iki numaralı çizimimin içine bir numaralı çizimi atmak istiyorum. Burada görmüş olduğunuz iki tane seçenek var. Reference type diye bir yazı var. Altında attachment veya overlay olarak bizden seçmemizi istiyor. Eğer ben attachment'ı seçip iki numaralı çizimimin içine bir numaralı çizimi atarsam ve kaydedersem, şuradan yeni bir çizim açayım ve bu çizimi iki numaralı çizimimi de buraya çekeyim. Şu şekilde.
Dolayısıyla ne oldu? Ben iki numaralı Xref çizimimin içine şu dikdörtgen gibi olan bir numaralı Xref bir çizimimi attım. Yani şu gri renkli olanı. Ve sonra yeni bir tane çizim açıp Xref iki dosyamı buraya çektim. Attachment, attachment derseniz hem bir numaralı Xref dosyası hem iki numaralı Xref iki dosyası siz yeni bir çizime çektiğiniz zaman gözükecektir. Ama şimdi buraya geliyorum tekrar. Xref iki dosyama geliyorum. Xref yazıyorum. Şunu geliyorum. Detach diyorum ve çıkartıyorum. Tekrar geliyorum. Attach D W G diyorum. Xref bir dosyamı yerleştireceğim. Bu sefer attachment olarak değil, overlay olarak yerleştiriyorum. OK dedim. Yerleşti. Save dedim. Şimdi tekrar yeni bir çizim açıp buraya yerleştireceğim. Attach D W G diyorum. Xref iki dosyamı çekiyorum ve yerleştiriyorum. Şimdi ne oldu? Eğer overlay derseniz ben Xref iki çizimimin içine Xref bir çizimimi, yani o gri renkli olanı overlay olarak yerleştirdiğim zaman ve yeni bir çizime bu kayıtlı dosyayı çekmeye çalıştığım zaman eğer overlay derseniz içine çektiğim, ilk içine çektiğim dosyayı çağırmıyor. Referans çizim olarak almıyor. Ama attachment olarak kaydederseniz çağırıyor. Böyle bir fark var. Bunu bilmekte de fayda var. Xref olarak referans çizimimizi çektikten sonra eğer bilgisayarda bir yavaşlama sorunu oluyorsa, bir performans düşümü oluyorsa xclip diye bir komutumuz var. X C şeklinde yazabilirsiniz. Sonra şu şekilde Xref dosyamızı seçiyoruz. Space'a basıyoruz. Burada New Boundary diye bir seçenek var. Sonra bu New Boundary'den Rectangular diyelim mesela. Şu şekilde ben bir dikdörtgen çizeyim. Evet. Şimdi bir Sınır belirledik ve altta kalan Xref dosyamız bu xclip komutumuz sayesinde sadece bu kısmı gözüküyor. Yani bu da dolayısıyla bilgisayarın performansına fayda sağlıyor. Daha az şey gösterdiği için biz bu kısımda artık çalışabiliriz. Bu sınırı biz istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Buradan bu şekilde. Veya tekrar xclip X C yazıp seçip space'e basıp off dersek bu bizim belirlediğimiz sınırı kaldırabiliriz.